Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar yorumuma hoş geldiniz. Konular çok. Ben de yorgunum. Bugün Sermaye Piyasaları Kongresi'ne gittim. Tabii ki konuşmacı olarak <laughs> değil, ziyaretçi olarak ee, ve orada eski arkadaşlarımı, mesai arkadaşlarımı gördüm. E, piyasa içerisindeki diğer tanıdığım piyasa profesyonellerini gördüm. Güzel bir gündü ama beni yordu yani. O yüzden biraz böyle tutuk olabilirim. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. Sizlerden çok güzel yorumlar geliyor. Ben hepsine eskiden kalp bırakıyordum. Şimdi de bırakmak istiyorum ama vaktim olmuyor. Ama okuyorum. Okumuyorsun diyenler olmuş. Ee, bir takipçim yani eskileri unuttun diyor bana. Hayır, unutmadım. Okuyorum ama inanın öyle bir vaktim olmuyor. Yani bir kalp bırakayım, cevap yazayım falan. Bazen bir soru, bir, bir iki soru görürsem onlara cevap vermeye çalışıyorum. Yani ben sizi <laughs> unutmuş değilim. Şimdi önce bizim borsadan başlayalım. Bizim borsa beş bin hedefimize geldi. Borsamız hedefimize geldi. Güzel. Zaten hedefe gelmesi konusunda insanların pek bir şüphesi yok da acaba düzeltme gelmeyecek mi diye böyle şüpheler var. Ben alacaktım, alamadım bilmem ne. Görüşünüzde değişiklik var mı? Şimdi efendim şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu bizim Fibonacci çalışması. Önceden benim çizdiğim hedefi bulmak için kullandığım özel bir şeydir. Çalışmadır. Bundan sonraki hedef var mı? O da var ama şu anda açıklamıyoruz. Neden? İşte bunun yüzünden. İşte bu. Bakın bu neye benziyor? Bu bir artıya benziyor değil mi? Bunun bir ismi var. Bunun ismi Doji ve bu bir e, tam tam bir doji yani. Yıldız doji bu işte. Ne demek bu biliyor musunuz? Açılış ve kapanış birbirine eşit olmuş ve gün içerisinde de neredeyse işte böyle bir gidip gelmiş ama aynı yerde bitirmiş olayı. Bu piyasada kararsızlığı gösteren bir mum. Mum grafiklerde buna doji deniyor. Piyasada kararsızlığı gösteriyor. Piyasanın da tam benim dediğim yani kritik seviye dediğim seviyenin üzerine gelip orada böyle kararsız bir şekilde bitiyor olması e, beni de kararsız bırakıyor. Çünkü kararsızlık varsa alır buradan başını gider, tehlike geçti demek mümkün değildir. Dolayısıyla bir gün daha bekleyip görmek istiyorum. E, bu böyleydi. Şimdi bir de bunun dolar bazında olanına bakalım. Dolar bazında olanını şöyle haftalıktan göstermek istiyorum. Bakın orada da şöyle bir iki yüz altmış bir direnci vardı. Onun üzerine çıktı bu hafta. iki yüz altmış biri, iki yüz altmış ikiyi geçti. Orada da kalması, o da pozitif. Yani her bakımdan borsadaki ana yön yukarı. Ama, ama Bugün yarın, yani bugün artık piyasa kapalı da, yani cuma günü böyle mesela bir düşüş gelmez diyemiyorum. Çünkü hem o bizim dokuzuncu haftanın <laughs> son günü oluyor, hem de kararsızlıkla kapanmış oldu. Yani elinizde varsa satmayın, bekleyin. Belki bir şey olmaz, boş yere satmış olursunuz. Ama yeni hisse almayın demeye devam ediyorum. Yani o şekilde herkese de bol kazançlar diyorum borsamızda. Şimdi gelelim Amerika'ya. Önce Powell. Powell şöyle demiştim. Yani bazen bir şeyler söylüyor. Pek de piyasanın yani pek de böyle yeni bir şey söylemiyor piyasaya. Fakat piyasa diyor ki aa, ondan sonra piyasa artışa geçiyor. Yani Amerikan borsası yükselişe geçiyor, endeksler yükselişe geçiyor. Piyasa diyor ki yani Powell ne kadar e, güzel konuştu. İşte halbuki Powell yeni bir şey söylememiş oluyor. Ve ondan sonra e, tamam Powell çok güzel konuştu, şahane konuştu, artık önü açıldı mı falan diyorsunuz. Evet, yani önü açılmış olabilir ama buna karar vermek için bir gün daha durmak gerekiyor. Neden bir gün daha durmak gerekiyor? Çünkü Powell bu şekilde konuşuyor ama yeni bir şey söylememiş oluyor. Piyasa onu çok pozitif algılıyor. Ertesi gün açılıyor piyasa. Bir bakıyorsunuz acayip satışlar gelmiş. Ya ne oldu? Dün bu adamlar alıyordu. Çok güzeldi Powell falan. Ha, piyasa Powell'ı yanlış anladı oluyor. E bu nasıl şey? Hadi patır patır ondan sonra dökülüyor, satışlar geliyor. Yani biz bu işi üç kere gördük daha öncesinden. Böyle de olabileceğini söylemiştim. E, dün Powell konuşmasından sonra piyasalarda güzel bir yükseliş oldu. Şimdi bugün Amerika açıldı. Dow Jones e, ne oldu dersek dünkü yükselişten sonra işte bugün de düşüşler var. Yani işte böyle güzel yükseldi. Bugün de tekrardan düşüyor. E, Dow Jones, S and P'de de düşüşler var. dört bin seksen dört önceden çizmişiz. Oraya kadar gelmiş, geri gelmiş vesaire. Yani bu piyasa böyle bir şey. Bu piyasa böyle bir şey arkadaş. Yani bu piyasa böyle efendim yanlış anlamışlar olayı. Bak bu üç kere oldu. Bugün dördüncü gün. Hani daha bugün bitmedi ama e, buradan belki bir şey yapar da toparlar mı bilmiyorum. Fazla da e, ümitli değilim yani. Ama e, işte şunu söyleyebilirim. Piyasanın son bir yükselişe geçmeden evvel bir alım fırsatı vermesini bekliyordum. Halen de bekliyorum, bu şartlar altında öyle gözüküyor yani. Ama ondan sonra rally tamam yani işte o yükseliş trendi başlamış olacak her şeyde yani hem altında hem Amerikan borsasında hem de kripto paralarda. Şimdi bir geri çekilme, bir şeyler, son bir fırsatlar verebileceğini düşünüyordum. Yani halen de e, Amerikan piyasasında bu olabilir. Ondan sonra önü açık ama.
Neden önü açık? Bir kere piyasa her şeye iyi yandan bakmaya hazır. İkincisi Powell ne diyor? O şeyleri geçin. Emekli olanların sayısı fazla oluyormuş da bilmem ne. Onları geçin. Faiz artışları devam edecek. Faiz artışlarının hızı yavaşlayacak. E zaten piyasa elli baz puan bekliyor arkadaş. Aralıkta. yetmiş beş baz puan öyle beklenmiyor zaten. elli bekleniyor ama ondan sonra devam edecek diyor. Ondan sonra da yirmi beş baz puan zaten Şubat'ta Mart'ta yapması bekleniyor. Ocak'ta yok toplantı. E, tamam zaten bu yeni bir şey değil ki. E peki enflasyon cephesinde, enflasyon cephesinde Aralık'taki Aralık'ta e, Kasım enflasyonu açıklanacak. Onu da görmek gerekiyor. E, dolayısıyla yani e, şu anda Amerika enflasyonla mücadeleyi kazanıyor. Çünkü emtia fiyatlarında çok düşüş oldu. Çünkü petrol fiyatları savaş öncesinde zaten dönmüştü. Daha öncesinde de döndü. E, ve yani onlar da benzin fiyatında falan etkili oluyor. Dolayısıyla yani Amerikan piyasasında o kenarda duran para iki trilyon yüz milyar dolarlık bir para var. O para artık piyasaya girmeye başladı yani. Son bir belki buralarda bir yataylık falan bir şeyler olacak. Ondan sonra da tekrar e, yükseliş kaldığı yerden devam edecek. Şimdi işte Dow Jones e, şu iki saatlikten bakalım. Bakın şöyle şöyle iki saatlikte işte geldi. Buradan tak aşağıya dönüyor. Şuraya kadar gelse yani otuz üç bin kaç üç yüz yani hatta şu otuz üç bin iki yüze falan da gelse okey yani buralardan <clears throat> e, düşen trend çizgisini kırmıştı, geri geldi, teyit aldı, tekrar yükseldi diyebilirim yani öyle bir şeyler olabilir. Bakın S and P'de tak tak iki saatlikte yükseldi. Şimdi <clears throat> tekrar buradan e, düşüş başlamış. Yani son bir alım fırsatı vesaire verecek. Ondan sonra yükseliş kaldığı yerden devam edecek. Peki altın. Şimdi altında da bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorduk. Şuralarda da oldu zaten. Yani e, çarşamba günü falan oldu. Ondan sonra bir daha şöyle e, bir alım fırsatı oldu. Bu yirmi sekiz Kasım pazartesi günü falan da şöyle oldu. Ama, ama ne oldu? Yani bu çarşamba günkü şeyden sonra e, tekrardan yükselişe geçti. E, ondan sonra da zaten düştüğü sıralarda bakın Türkiye'de gece yarısını geçmiş oluyor. on bir, on iki, bir falan gibi. O da size alım fırsatı vermedi. Biraz daha belki aşağılara gelebilir tekrardan, bilemiyorum ama Bugün, bugün artık eksi falan kapatacak olursa biraz daha aşağılara gelebilir. Ama altında da artık yön yukarıdır. Yani elinde altın tutanlar artık satmasın, beklesin. Bundan sonraki hedef bin sekiz yüz altmış dört gibi gözüküyor. Şöyle bakın, geldik burada şeyde haftalıkta böyle geldik. Hareketli ortalamaya kadar geldik. Üzerine çıktık, geri geldik. Oradan da destek buldu. Tekrar gidiyor yani. O yüzden gayet güzel bu e, görünüm. Ben beğeniyorum altında. Ondan sonra işte şu bin sekiz yüz altmış dörde kadar falan gelmesini bekliyoruz. Noel Baba rallisi falan, bunların hepsi altında, gümüşte olacak gibi gözüküyor. E, yani hepsi konusunda pozitifiz. Gelelim Bitcoin'e. Şimdi Bitcoin'de şu yirmi bir bin e, kısmı önemli. E, orayı geçtiği zaman hareketli ortalamayı falan geçmiş olacak. E, ondan evvel şurada günlükteki hareketli ortalama on yedi bin üç yüzde. Şimdi bugün Amerikan borsasında düşüş olduğu için bu da buradan geriye geliyor. Biraz daha belki geriye gelecek. Ee, şöyle bir düzeltme yaptıktan sonra ondan sonra e, Bitcoin'de artık yükselişler başlıyor diyebiliriz yani. Çünkü bu on beş bin beş yüz dip oldu. Yeni bir Luna'dır, F T X'tir vesairedir gibi buna özel bir şey olmadıktan sonra şöyle gösterelim. Evet. Buna özel bir şey olmadıktan sonra deminki de gözükmedi galiba. Haftalıkta da şöyle işte iki, yirmi bir bin seviyesi gözüküyor. Buna özel bir durum olmadıktan sonra buralar diptir. Ee, peki o zaman şöyle toparlayacak olursak siz şimdi ne yapmalısınız? Yani mesela gram altın alayım mı diyen arkadaşlar var. Alın dursun yani. Alın dursun. Belki ufak bir düzeltme yapabilir buradan diye düşünüyorum ama olsun yani. Siz artık gram altın alın dursun. Bundan sonra artık yükseliş trendi başlıyor. Bir düzeltme yaptı, fırsat verdi, vermedi diye çok da fazla beklememek gerekiyor bu saatten sonra. Çünkü o fırsat verdiği saatte gece yarısı falan olabiliyor. Siz alamayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Bitcoin peki, Bitcoin'de şu anda bir ufak bir düzeltme var. Bekleyin o düzeltme bitsin. Tekrardan böyle artılar gelmeye başlasın. Bitcoin de alın. Almak istiyorsanız tabii yani. Çünkü bazı insan ben hayatta Bitcoin almam diyor. Onlara Bitcoin alın demiyorum. Bitcoin alayım mı diyene cevabını veriyorum. Ee, bundan başka onu bozayım, bunu alayım mı falan gibi şeylere ben karışmıyorum yani. Çünkü o karış, çok karıştırıyor. Altın bozayım, bilmem borsaya gireyim, işte Bitcoin'i satayım, altın alayım falan gibi. Onlara karışmıyoruz arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Ee, bundan başka da borsa için zaten dedim yani bu bir gün daha bekleyelim. Hafta sonu bir değerlendirme yapacağım.
Yarın sabah piyasaları ile ilgili bir yorumum olacak. Ama e, akşam yeni bir değerlendirme yapmayacağım. Biliyorsunuz Amerika'nın da kapanışını gördükten sonra bir yorum yapmak istiyorum. Ha bir de Amerikan borsasına girmek istiyorsanız e, bir fon üzerinden girmenizi tavsiye ediyorum. Gidip böyle hisse senedi falan almak, tek tek hisse seçmenizi önermiyorum. Kendim de zaten e, size böyle bir cazip hisseler videosu yaptığım gibi Amerikan piyasası için yapamıyorum. Çünkü çok anlamlı olmuyor o yaptığımız işler. Bu şekilde yani bir fon üzerinden A F A, T M G gibi bir fon üzerinden yatırım yapmanızı öneriyorum. Eğer Amerikan borsasına yatırım yapmak isterseniz. Ben şu anda kendim yatırım yapacak olsam Borsa İstanbul'daki pozisyonuma ekleme yapmam. Bir görürüm. Bir şey de satmam Borsa İstanbul'da. Ama kenardaki paramdan Amerikan borsasından almaya devam ederim. Altınımı, gümüşümü de bozmam. Umarım faydalı olmuştur. Bugünlük de bu kadar.